Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Kâlallâhu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Nisâukum harsul lekum fe'tû harsekum ennâ şi'tum ve kaddimû li enfusikum vettekullâhe ve'lemû ennekum mulâ'uhu ve beşşiril mu'minîn. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, Derince Müftülüğü Vahiy Pınarı'ndan damlaları Perşembe günleri işliyorduk. Bu dersimizde Kur'an'da adab-ı muaşeratın sosyal hayatımıza yansımaları programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbim sayenizi meşgul, zembinizi mağfur, amellerinizi, amellerimizi makbul eylesin. Evet, bugünkü konumuz ailevi ilişkiler konusunu işleyeceğiz. Rabbim bana anlatmayı ve anlattığıyla amel etmeyi, size de dinlemeyi ve dinlediğiyle amel etmeyi nasip eylesin. Evet, eşler. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Sizin cinsinizden Allah'ın eşler yaratması, eşler yaratması ve aranızda rahmet ve merhamet bağlarını güçlendirmesi, sevgi ve muhabbet bağlarını ilka etmesi onun varlığının ve birliğinin delillerindendir. Kendi eş, cinsimizden eşler Allah'ın yaratması. Kendi cinsimizden yarattığı eşlerde de Allah'ın Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyeleri var. Evleniniz, çoğalınız. Evliliğin, çokluğunuzun iftiha, e, ümmetimin çokluğu ile iftihar edeyim. Veya insanın başına gelebilecek kötü davranışlar, insan sosyal bir varlık, yalnız yaşayamaz. Mutlaka bir aile yuvasının olması lazım ki Allah Adem Aleyhisselam'ı yaratıyor, Havva validemizi yaratıyor. Yani niçin? Liyeskunu ileyha, şerefli yaratılan insanın bütün problemlerini unutarak ailesinden hiç kimseyle paylaşmadığı sırları paylaşabileceği bir aile ortamını oluşturma. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, bunun da bir ölçüsü var. Allah kimle kim evlenebilir, kimle evlenilmez. Mesela benim incelemem Kur'an-ı Kerim'de bir insan on sekiz evli kadınlarla on dokuz sınıf insanla evlenemez. Kur'an-ı Kerim'de. Bir insan on sekiz sınıf, on dokuz sınıf evli olan kadınları da kattığımız zaman biz bunlara mahrem diyoruz. Nikah akdi olmadığı zaman bunların dışında kalanlara namahrem diyoruz. Bir de süt emdiği bir insanla insan evlenemez. Allahu Teala kendi cinsinizden sizi eşler yarattık, eşler yarattık. Nisaukum harsul lekum fe'tu harsekum ennâ şi'tum. Yani onlarla bir araya nikah akdi yapıldıktan sonra bir araya gelmenin meşru olduğunu Allah bize anlatıyor. Niçin? Neslin bekası için, neslin devamı için. Allahu Teala bunu bize anlatırken cinsinizden eşler yarattık, eşler. Kainatta her şey zıttıyla kaimdir. Beyefendi, hanımefendi. Kış, yaz, gece, gündüz. Ama Allahu Teala buna da bir ölçü koymuş. Eşleriniz diyor, eşleriniz. Eşiniz, başkasının eşi değil. Peki, eşlerinizle bir araya gelmenizde bir mahsur yok. Cinsinizden olan eşlerinizle. Cinsimizden olmayanlarla Allah sınır koymuş. Allah muhafaza eylesin. Erkeğin erkekle bir araya gelmesine Rabbim sınır koymuş. Onun için koyulan bu ölçülere, bu sınırlara riayet ve dikkat etmemiz lazım. Ki Lut Aleyhisselam'ı hatırlarsak, Lut Aleyhisselam erkeğin Allah muhafaza eylesin, neslimizden, nefsimizden, milletimizden, memleketimizden ve İslam ümmetinden uzak eylesin. Yaptıkları fiil neticesinde Allah Lut kavmini helak etmiştir. Lut kavmini helak etmiştir. Lutilikten helak etmiştir. Yani Rabbim muhafaza eylesin. Veya bir değişik şeyi, onun başka değişik şekli, başka başka yani kişilerin haram olan, Allah'ın yasakladığı, mesela kişinin Allah muhafaza eylesin, anası, kız kardeşi, bir hanımefendi için dayısı, amcası ve benzeri kişilerle bir araya gelmesine de Allah sınır koymuştur. O vakit şöyle diyelim, Allah'ın bize kendi cinslerimizden yarattığı, Allah'ın ilahi mesajında da onlarla evlilik hayatı yapmamızın yasaklanmadığı kimselerle aile hayatımızı devam ettirmemiz birinci kaidedir ve kuraldır. Kişi on sekiz sınıfla evlenemez. Evli bir kadınla da evlenemez. Nikah akdi olan başka bir adamla evli olan kadın on dokuz sınıf. Bu bir. Bunu üç kategoriye ayırıyoruz. Süt emdiği bir ana ve o süt emdiği ananın çocuklarıyla da evlenemez. Emenin nefsi, emdirenin nesline haram olur. Geliyoruz üçüncü maddeye. Kayınvalidesiyle evlenemez. Evli olduğu halde eşinin kız kardeşiyle de evlenemez ki Allah diyor ve en tecma'u beynel uhteyni illa ma kad selef. İki kız kardeşin bir nikahta bir araya gelmesi, cem edilmesi Allah helal kılmamış, haram kılmış. Ama Allah getirmiş bir de sınır koymuş. Tilke hududullahi felâ ta'teduhâ ve men yeteadde hududallah fe ulâike humul zalimun. Diyor ki çocuklar yedi yaşına geldi, odalarını ayıracaksınız. on yaşına şey yataklarını ayıracaksınız. on yaşlarına yaklaştığı zaman bunun başka şeyleri de var. beşte odalarını ayıracaksınız. Şey yataklarını yedide odalarını ayıracaksınız. Yani helal ve haram mefhumunu o yaşta onlara rahat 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 vermeye başlayacaksınız. Konuyu özetleyecek olursak şöyle diyoruz. Kendi eşlerimiz, yani cinsimizden nikah akdiyle bize helal olan eşlerimizle bir araya gelmede bir mahsur yok. Ama on sekiz sınıf evli kadınlarla on dokuz sınıf insanlar, onlarla Allah evlenmeyi yasaklamış. Kayınvalide evlilik yasak. Bir insanın iki anası, iki tane babası olur. Kayınvalide bir aile hayatı kızı ile yaşanmışsa, kız ölse bile, ondan ayrılsa bile o kayınvalide onun ebediyen anasıdır, onunla evlenilmez. Yine bir beyefendi bir hanımefendiyle evlilik hayatı yaşasa, o hanımefendinin başka adamdan olan kızları ona haram olur, onlarla evlenemez. Sınır Allah'ın koyduğu sınırdır. Sınır Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin koyduğu sınırdır. Kendi cinsimizden olan hanımefendilerle, evlenmede yasak olmayan hanımefendilerle evlenmeyi Allah nikah akdiyle beraber helal kılmıştır. Ama erkeğin erkekle, hanımefendinin hanımefendiyle efendim evlenme yasağı olan diğer saydığımız analar, bacılar, kayınvalideler, Eşimizle evli olduğumuz zaman baldızlarımız, bunlarla evlenmeyi Allah yasaklamıştır. Rabbim bu yasaklara riayet edip aile hayatımızı tamamlamayı hepinize, hepimize nasip eylesin. Cumanız, cumamız mübarek olsun. Sizi Allah'a emanet ediyorum.